Eşiği, yani tellerin oturduğu e, aparat, bu çok böyle ince olacak. Mahallemizde bir düğünde bir düğünde e, bir bir yerden bir kemenceci gelmiş. Yani şehirden köye kemenceci gelmiş. Kemenceyi e, orada babam da çalardı ama orada birebir gördüm. E, orada merak saldı. E, kemenceci ustanın kemencesini alıp bir denemek, görmek istedim, çalmak istedim. E, e, müsaade etmediler. Tabii başlıyorum bu kemençeyi e, yapmaya başlıyorum. Ama yine o kemençeden ona bakarak işte burgularını yaptım, kurbağasını yaptım, kravatını yaptım. Ve oradan e, şeye kemençeyi e, yaklaşık bir iki aya ancak tamamlayabildim. Bir şeyler ilave etmem gerekti. Yani üç telli kemençeyle yeterli bir parçaları çalmak çalınıyor ama yetmiyor. Orada e, merak ettim. Dedim bir kemençeye bir yenilik getirmem lazım. İkizmençe. Yani şimdi bu da e, dört seste çalınabiliyor. Şimdi efendim e, sol karardan çalıyoruz. Bu e, ikizmençe son yaptığım e, bir eser. Yeni aşamalardayız.
Zaman geçtikçe ihtiyaç duyuldu. Mesela işte bariton e, bir seslerde e, cello'yu düşündüm. Ba- e, sermençeden sonra çellomençe. Cello'yu da e, niye düşündüm? Yani değişik bir ses olsun. Yani Karadeniz kemencesi sadece bir o olduğu yerde kalmasın. Beş telli çellomençe. Ee, yani bariton bir sesli kemençe aslında da. Yani ismini e, çellomençe koyduk. Niye koyduk? Cello görevini de yapıyor. Yani bu kemençe akortunda yani dört ses aralıklı bir enstrüman oldu. Ee, ismi cello. Cello'nun görevini de yapabiliyor. Yani onun için adını çellomençe koydum. Beş telli çellomençe. Bir de bu e, yani Karadeniz'i andıran bir e, eser olsun dedik. Bunun da adı e, hamsimençe. Bu kemençenin bu değişikliği yaptık ya, bunu ilk tasarlayan, yapan bu çellomençeyi, sermençeyi, ikizmençeyi, bunları e, kendi düşün e, e, tasarımım, kendi düşüncem, kendim oluşturdum yani. Ben bunları hem e, ya, yani ilk yapan icadi benim yani. E, sonra bunlar e, Kültür Bakanlığı'nın arşivinde. Mesela bu sermençe, çellomençe, bunlar Kültür Bakanlığı'nın arşivinde e, kitapçık olarak da e, dağıtılmış.